Şimdi Bitola'dayız. Manastır. Karşılama töreni hazırlamışlar bize.
Namı diğer Manastırdayız. Arkamda gördüğünüz Atatürk'ün mezun olduğu Manastır Askeri İdadisi. Şuradaki yapı 1848 yılında eğitime, öğretime açılıyor. Önce bir askeri lise formatında açılıyor. Daha sonra akademiye çevriliyor. Sonra tekrar askeri lise formatına geri dönüyor. Daha sonraki yıllarda ise karargah ve son olarak artık 1976'dan itibaren de bir müze formatına çevriliyor. Normal
Şimdi Kuzey Makedonya'nın güneybatısında yer alan ülkenin ikinci büyük şehri olan Bitola yani Manastırdayız. Buranın nüfusu 95 bin. Rakımı 576, en yüksek dağı ise Baba Dağı. Şehir de zaten Baba Dağı'nın eteklerinde kurulmuş. Önümde hemen Dragor Nehri var. Şehri iki kısma ayırıyor burası. Şimdi demografik yapıdan bahsedelim size. Nüfusunun 95 bin olduğunu söylemiştim. Bu nüfusun yani 95 binin %88'i Makedon, %4'ü Arnavut, %2'si Türk. Geri kalan dilim ise diğer milletlerden oluşuyor. Bitola'nın yani Manastır'ın en işlek caddesi olan Şirok'tayız. Arkamda görmüş olduğunuz cami ise İshak Çelebi Camii, 16. yüzyılda yapıldı. Bu şehrin tarihsel gelişiminden bahsedelim size. Şehir M.Ö. 6. yüzyılda Büyük İskender'in babası olan 2. Filip'in burada Heraklea adında bir kenti kurmasıyla bu şehrin tarihsel gelişimi başlıyor. Bu şehrin en dikkat çekici özelliklerinden biri sinagogun, caminin ve kilisenin hemen yan yana olması. Yani buraya Balkanların Kudüs'ü demek yanlış olmaz. Daha sonra ise 1382 yılında burası 1. Murat döneminde Kara Timurtaş Paşa adlı paşa ile Osmanlı topraklarına katıldı. Tarih 16. yüzyıla geldiği zaman ise Evliya Çelebi Buradaki şehirden 3000 hane, 20 mahalle, 70 mescitten oluşan bir şehirden bahsediyor. Manastır tam olarak 530 yıl Osmanlı egemenliği altında kaldı. Balkan Savaşları sırasında yani 1912-1913 yıllarında Osmanlı egemenliği altından çıktı. Sırbistan'ın işgaliyle bölgeyi Sırbistan ele geçirdi. Manastır şehri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan Yugoslavya Krallığı'na katıldı. Yugoslavya Krallığı tarafından ilhak edildi. Burada yaşayan Müslüman ve Türk nüfusu zorla Sırpların baskısıyla göç ettirildi. Kimisi Anadolu'ya geldi, kimisi daha kuzeye, kimisi de daha güneye gitti.
İshak Çelebi Camii'deyiz.
Ön tarafta bayanlar namaz kılıyor.
Balkanlarda gördüğüm en güzel cami olabilir.
Arkamda görmüş olduğunuz cami Manastır'daki İshak Çelebi Cami. Yapımı 1508 yılında yapıldı. 2015 yılında ise TİKA tarafından restore edildi. Şurada lavabo mevcut. Lavaboda abdest alabilirsiniz. Sıcak su da mevcut. Burası Bitola'da, yani Manastır'daki yeni cami. Hemen burası kilise. Hemen arkasında kilisenin bir sinagog var. Manastır'da toplam 12 ülkenin elçiliği mevcut. Bu arkamda görmüş olduğunuz heykel ise Büyük İskender'in babası olan Kral II. Filip'e ait. Manastır bütün bu özelliklerinin dışında Makedonya'nın ekonomi ve sanayi merkezidir. İstiklal Caddesi gibi. Hemen önümüzde Türk Konsolosluğu ve Fransa Konsolosluğu var. Böyle gezelim.
Burası Vero. Buranın AVM'si Vero. Vero, Vero, Vero. 1 euro 61 Makedon denarı. Şöyle göstereyim. Burası diğer ülkelere göre biraz daha ucuz. Diğer Balkan ülkelerine göre Üsküp biraz daha ucuz. Bilginiz olsun. Alışveriş yapacaksanız buralardan yapın. Ülkenin bisküvisi 2 euro. Şimdi iki tane bisküvi aldım. Bayağı bir sıra var. İkisi 1 euro bu arada. Ayakkabılarda bayağı indirim varmış. Bir dakika, ayakkabıları ne kadar aldın abla?
Almadım ayakkabı.
Ha, şunlar ne poşettekiler?
Çok pahalı. Kulis kazak.
Ha, indirim varmış diyorlar ayakkabıda falan.
Onları evet bir de pazarlık yaptım.
Yani Balkanlarda alışveriş yapacaklarsa Makedonya'da, Üsküp'te ve Manastır'da yapsınlar. Doğru mu ablam?
Evet, Manastır'da yapabilirler. Ama pazarlık yapmayı unutmasınlar.
Daha uygun. Evet.
Pazarlık yapılıyor burada da.
Bu arada ablanın eşi Sakıp Sabancı'dan sonra ülkenin en zengini, haberiniz olsun.
Gözlüğümü takayım, tanınmayın bari. <laughs>
Şirok Caddesi'ndeyiz. Çok güzel bir bisküvi buldum. Ne yapıyorsunuz oğlum? Tanıştırayım. Deniz. Bizim turun en iyisi abi. Bizim turda deniz denince akan sular duruyor. Deniz'i buradan evlendireceğiz.
İnşallah evlendireceğiz. Taliplerimi bekliyorum. Bu videoya 10.000 like bekliyorum.
<laughs> 10.000 çok. 100 tane abonem var.
Çoğalır belki hocam video.
<laughs> 100 tane aboneme 10.000 like.
İnşallah çoğalır. Videoların çoğalır.
Arkadaşlar Deniz için, Deniz'i beğenen arkadaşlarımız olursa özelden benimle iletişime geçsin. Deniz kardeşimiz taliplerini bekliyor, doğru mu?
Doğrudur.
Beğenenin üstüne para vereceğim.
10.000 bir dakika. 10.000 beğeni olursa hocam.
Bir dakika, annesi ne söyledi? Bir dakika, bir dakika. Ne söyledin abla? Söyle söyle.
Denize alanın üstüne para veriyorum. <laughs> Başına ödül koyuyorum.
Yok.
Deniz, anne senden vazgeçmiş kanka.
Tamam.
<laughs>
Bir dakika. Hocam şöyle bir şey yapalım.
Dur şunu açayım.
Hocam 100 tane abonem var değil mi?
He, 100 abonem var şu an.
Hocam 111 tane beğeni olsun. Başka bir video çekeriz İstanbul'da. İstanbul gibi.
Ha, 111 beğeni mi diyorsun?
Tamam. Ha.
Tamam, 111 beğeni olursa Deniz'i Bitola'dan, Manastır'dan evlendiriyorsun.
Görüşelim, söyleyeceğim sana.
Tamam. Senin için konuşacağım Deniz.
Yok, çok güzel gerçekten buralar ya hocam.
Bak çok güzel. Kızlarını çok beğendi Deniz buranın.
Ya Harika. Doğası var hocam. Türk var burada, yabancı var.
Hı hı.
Makedonca konuşuyorlar genellikle.
Buranın, aynen. Buranın %88'i Makedon, %2'si Türk, %2'si, %4'ü de Arnavut.
Ohrid'in öyle mi diyorlar? Öyle mi diyorlar?
Ha, evet.
O zaman takipçilerimize söyle hocam.
Hı hı.
Ohrid'de çok Türk esnafı var, çok.
Değil mi?
Yemek yiyeceksen diyorlar, Ohrid'e gitmelisin. Burada yeme diyorlar. Ohrid'de.
Biz de yemeğimizi Ohrid'de yiyeceğiz zaten.
Meşhur yemekleri var hocam.
Burası.
Onların dünya ünlü Makedon pizzası.
Aynen. Makedon pizzası var. Makedon pizzasını yiyeceğiz inşallah.
Ohrid'de yenir. Ohrid'de yenirmiş.
Evet.
Sabah
Deniz'e bu bilgilendirme için kendisine teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi Deniz'i sevenler, Deniz'le evlenmek isteyenler kimi?
senin Instagram adresini de söyle, onu da takip etsinler istiyorsan. Senin Instagram var ya.
Ha, benim Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Gezgin Zarif yazmanız yeterli arama butonuna. Bizim şu an tek amacımız Deniz'i evlendirmek abi. Deniz zaten evlenmeyi istiyor değil mi Deniz? Deniz'e uygun eşleri, Deniz'i görüp beğenenleri evet.
Adayları bekliyoruz.
Instagram adresi üzerinden bana ulaşmaları yeter. Evlendiririz inşallah. Hem de hayırlı bir işe vesile olmuş oluruz. Doğru mu Deniz?
Olur. Ama ilk önce seni bir evlendiririz.
Yok, ben evlenmeyeceğim. Hadi.
Tamam.
Hayırlısı olsun. Şu anlık düşünmüyorum.
Abi bak şuraya geldik hocam. Anlattı ya hocam.
Evet. Deniz, kanalıma söylemek istediğim bir şey var mı?
Hocam şimdi diye şu otobüsçünün orada var ya davul zurna.
Hı hı.
Görürsek bir çaldırırız yine davul zurna. Kanalında var ya. Müthiş bir son olur ha.
Onun videosunu çektim. Başka bir şey istiyor musun?
Başka müzik çaldırmaya çalışacağım ama roman var ya.
He, roman mı çaldıracağım?
Ha?
Roman havası mı çaldıracağım? Oynayacağım mı peki?
İnşallah hocam ya. Ohrid'de bir mekan bulursam roman havası da oynayacağım.
Hı
Hatta Türk müzikleri çalan bulursam halay bile gireceğiz Pınar ablayla.
hı. Hı. Ya sen cansın Deniz ya.
YouTube kanalların senin abonelerine özel halay.
<laughs> Sağ olasın Deniz. Benim şimdi Manastır'dan Ohrid'e doğru yola çıkacağız. Yaklaşık 2 saat sürecek yolumuz. 2 saat sonra Ohrid'deyiz. Umarım Manastır'ı, Bitola'yı size layıkıyla yaşayıp yaşattırabilmişimdir.
Cennet başka.
Nasıl özlemişiz eğlenceyi ya.
Benim korkum senden değil, kaderimden değil.